Aranıza katılmış olmaktan dolayı hepimiz büyük mutluluk ve şeref duyuyoruz. Biz bütün Çorumlu kardeşlerimizi hiçbir ayrım gözetmeksizin, bütün Çorumlu kardeşlerimizi hiçbir ayrım gözetmeksizin, ne parti ayrımı, ne de meslek ayrımı, ne de mezhep ayrımı, bütün Çorumlu kardeşlerimizi en derin sevgiler, saygılarla selamlıyor, kucaklıyoruz. Kainatın efendisi bir şöyle buyurmuşlardır. Birlikte hayır vardır, ayrılıkta azap vardır demişlerdir. Bu büyük emre uyduk, birleştik. Bu emir uyarınca değerli oylarınızı Refah Partisi'nde toplamanızı, birleştirmenizi bekliyor, tavsiye ediyorum.
Ve şimdi sizlere inançlı kadroların etrafında kenetleştiği adil düzenin mimarı, Kuvayi Milliye'nin lideri, 21 Ekim sabahının başbakanını takdim ediyorum. Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem Çorumlu kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hazır olun. Canla başla çalışacağımıza dair söz vereceğiz. Başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için bugünkü köle düzeninin bir an evvel yıkılması için adil düzenin bir an evvel kurulması için milli güçlerin, inananların büyük zaferi için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Kazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Esselamu
Yaşanabilir Türkiye Saadet Partisi'yle.